Bu videomuzda ödev slaytı nasıl yapılır pratik bir şekilde onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle slide için aramamıza geliyoruz, bilgisayarımızda Power yazıyoruz. Power yazdığımızda Office programımız kuruluysa PowerPoint sürümümüz burada çıkıyor. Buna tıklayarak PowerPoint'imizi açabiliyoruz. Sonra bunu aşağı indireyim. Buradan e, Google'a giriyoruz. Herhangi bir Google arama sayfası açıyoruz kendimize. Ödevimiz ne olsun? Ödevimiz mesela bilgisayarın tarihçesi olsun. Bilgisayarın tarihçesini Google'dan araştırıyoruz. Evet. Bilgisayarın tarihçesi Wikipedia'dan olur. Başka bir kaynaktan olur. Herhangi, herhangi bir kaynağa giriyorsunuz. Görselli kaynaklar daha iyi olur bizim için. Bunu bir es geçiyorum. Görseli olan kaynakları tercih edeceğim. Üçüncüsüne bakayım, TÜBİTAK'a. Evet, bu gayet güzel. Mesela bunu resim olarak alırız. Şimdi öncelikle bu resmimize sağ tıklayıp resmi kopyala yapıyoruz. Buradan PowerPoint sunumumuz geliyoruz. Buradan herhangi bir dizayn seçebilirsiniz arkadaşlar. Teklif, toplantı, Berfin. Buradan beğendiğiniz hangisi ise hangisini seçmek isterseniz tekrar dizayna uğraşmayın. Ben bir tane seçeyim mesela. Hangisi güzel? İyon olabilir mesela. İyon'u seçiyorum ben. Çok güzel oluşturuyorum. Evet, şimdi bunların hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Alt başlık, üst başlık, başlık. Ya mesela şunu seçip delete tuşuna basıyoruz klavyeden. Bunu siliyoruz. Buraya resmimizi yapıştırıyoruz. Yapıştırla. Tabii resmimizi tekrar kopyalamayı deneyelim. Resmimizi gelelim. Resmi kopyala. Slaytımıza gelelim. Yapıştır diyelim. Resmi buraya yapıştırdı. Alıyoruz. Resmi almıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kopyala yapıştırla alamıyorsanız bunu yapmanın yolu şu. Resmi farklı kaydedeceğiz. Masa üstümüze kaydedelim. Sonra masa üstünden resim slaytımıza ekleyelim. Buradan ekleden görüyorsunuz. Resimler. Buradan masa üstümüze geliyoruz. Resmimizi seçiyoruz. Resim buraya geliyor. Bundan sonrası sadece resmi tam olarak nasıl istiyorsanız oraya o şekilde buraya sağa solunu çekerek oturtmak. Getiriyorum. Bu şekilde oturuyor, oturtuyorum. Biraz komik göründü. O yüzden yanlardaki baskıları alalım. Daha böyle bilgisayar gibi görünsün. Evet. Şu başlığı da buradan tutalım. Bunu da ortalayalım. Ve diyelim ki bilgisayarın tarihçesi.
Bunu bu şekilde buraya yazdık. Bunu biraz daha büyütmek isterseniz şuradan büyük A'ya basarak istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Buradan ortalayabilirsiniz. Bir de kalınlaştırırız şuradan. Bu iş oldu. Şimdi bir kapak hazırlayalım. Buraya boşluğa sağ tıklıyoruz. Yeni slide diyoruz. Yeni slide aynı dizaynımızda geliyor. Bunu sürükleyip bir öncekine koyuyoruz kapak olduğu için. Buraya da ne diyoruz? Bilgisayar dersi ödevi. Bunu tekrar böyle seçelim. Ortalayalım. Kalınlaştıralım. Koyalım. Buraya da adı, soyadı, sınıfı ya da bunları tabla giderek şöyle güzel bir şekilde ortalayabilirsiniz. Güzel bir şekilde sınıfı. Enter. Yo, bu yanlış oldu. Buradan no diyelim. Bunu da tabla gidelim. Şuraya kadar. Tab tuşuna üç kere bastım, buraya gitti. Burayı istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir örnek. Bunların hepsini seçiyorum. Kalınlaştırıyorum ve bir tık büyütüyorum. Tabii kapak olsun diye. Tabii burada tekrar bir bunları birbirine yaklaştırma gerekli. Buradan Orkun bilgisayar diyelim. Bilgisayar sınıfı yedi C diyelim. Sınıfına gelelim. yedi C numarada yedi yüz kırk beş olsun. Bu burada bir, bir durduralım. Buradan devam edelim. Yeni bir slide açalım. Buraya da bilgisayar nedir'den başlayalım mesela. Bir başlık koyalım bilgisayar nedir diye. Sonra şunu da resmi farklı kaydedip kaydedelim. Sonra slaytımıza dönelim. Başlığımız bilgisayar nedir olsun. Bunu yapıştırıyoruz. Bilgisayar nedir oradan aldık. Çok güzel. Alt metni de şöyle biraz sağa kaydıralım. Çünkü buraya da bir resim koyalım. Bunu bir küçültelim. Zengin içerikli olsun. Sırf yazıdan ibaret olmasın. Ekleden tekrar resimlerden şu görünümü resim seçmek için orta büyüklükte simgeler yapıp resminizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu buradan alıyorum. Buradaki yazımız gitti.
Onu tekrar getiriyorum metinimizi. Metnimizi kaydırdığı için metnimizi tutalım. Şöyle bir köşeye koyalım. Resmimizi tekrar alalım. Bakalım silecek mi? Alalım. Evet, nereye atarsak onun içine atıyor. Resmimizi atalım. Fark etmez. Metin kutusunda öğreteceğim size. Şöyle bir sağa ya da sola siz karar verebilirsiniz. Onu yaslayabiliriz. Biraz uzatayım. Boşluklar olduğu için şöyle yukarı doğru gidebilirim. Dizaynımızı bozuyor. Çok gitmeyelim. Şuraya kadar bırakıyorum. Evet. Şimdi buradan buraya ekleden metin kutusu ekleyeceğiz arkadaşlar. Metin kutusu burada. Hop. Metin kutumuzu istediğimiz kadar sağa sola çekebiliyoruz. Buradan da biraz bilgisayarla ilgili tanım alalım. Şu tanım paragrafımızı komple alalım. Kopyalayalım. Ve içine yapıştıralım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oturdu ve bitti. Bence gayet güzel oldu görüntümüz. Şimdi bu geçişleri öğreteyim size. Bu slaytlar böyle sonsuza kadar istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz bu şekilde dizayn geliyor. Siz istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Şimdi slaytımızı görelim. Slayt gösterisi yapalım şuradan. Baştan başla diyelim. Slaytımız bu şekilde tıklayarak gidecek başlığımız. Tıklıyorum. Bilgisayarın tarihçisi geliyor. Tıklıyorum. Bilgisayar nedir geliyor. Böyle boş, boş slide sayfaları geliyor ve bitiyor. Bu video bu kadar arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Ee, ama slide ile ilgili sizlere geçiş efektlerini daha sonraki derslerde, daha sonraki videolarda geçiş efektlerini, slide ile ilgili ayrıntılı özellikleri anlatacağım. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.